Selamlar herkese. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda yalnızım. Ben de yulaflı bir tarif yapmak istedim. Geçen videomda pilatese başlayacağımı söylemiştim. Ancak bazı sebeplerden ertelemek durumunda kaldım. Ama siz bu videoyu izlerken muhtemelen başlamış olurum. Bu kahvaltılığın içerisinde bir adet yumurta, 2 dolu kaşık yulaf, bir tane domates ve bir tane süzme peynir var. Üzerine de kaşar peyniri koydum ve airfryer'da pişirdim. Alırken birazcık zorluk yaşadığım için o anları çekmek istemedim. Bundan sonra bir fırın kabında yapmayı düşünüyorum. Eminim o zaman sunumu da güzel olur, görseli de güzel olur. Geçen haftada video paylaşamadım bazı özel sebeplerden. Umuyorum ki bundan sonraki haftalarda yine normal rutinimize devam ederiz. Şimdi hızlıca kahvaltımı yapmam gerekiyor. Ardından evde temizlik işleri var. Hafta sonu temizliği beni bekliyor. Bugün temizliğe başlamadan bir kahve yapayım istiyorum. Bu kahveyi de yeni yapmaya başladım. Yalnız bağımlısı oldum. Sürekli yapıyorum. İçinde dondurma var. Dondurmanın üzerine espresso koyuyorum. Çok tatlı bir tarif oluyor. Şu anda içiyorum ama önümüzdeki günlerde diyete başladığımda sanırım bir süre içemeyeceğim. Çünkü çok fazla şeker var içerisinde. Kahve ile dondurmanın buluştuğu andaki görüntüye bayılıyorum. İnanılmaz güzel renkler oluyor. Şimdi kahvemiz hazır. Onu alalım. Çocukluğumda severek izlediğim Kavak Yellerine başladım yeniden. Birazcık daha mola verelim. Ardından işlere başlayacağım. Bu arada kahvenin tadı nefis. Kahve değil sanki bir tatlı.
Daha bir hafta olmadı ki.
Ya kızım tamam, boş ver, karıştırma demek ki.
Robot evi süpürdü. Ben de onun ulaşamayacağı yerleri süpürdüm. Şimdi mop yapıp tozları da aldıktan sonra temizliği tamamlamış olacağım. Tüm işlerimi tamamladım ancak çok yoruldum. Şimdi bir kargo açılımı yapalım. Makyaj temizleyicim çok azalmıştı. Yeniden bir tane alıp yedeklemek istedim. Bu sefer indirimde Garnier'in vardı. Yanında da makyaj pamuğu hediyesi vardı. Bunu almayı tercih ettim. Zaten önceden de bunu kullanmıştım. Bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Ancak pamuğun üzerinde herhangi bir etiket yok. Bu beni birazcık düşündürdü. Bu da aktif olarak kullandığım makyaj temizleyici. Bu da makyaj pamuğum. Fileden aldım pamuğu. Güzel, memnunum ancak birazcık ince. Ve en sevdiğim rahatlama anı. Şimdi bir yorgunluk kahvesi yapayım istiyorum. Bu cezveyi de yeni aldım. Tam bir fincan ölçüsünde. Bu alanda da yazlıktan getirdiğim, köklendirmeyi beklediğim çiçeklerim var. Ve soğanlarım yeşillenmiş. Onları suya koydum. Biraz yeşil soğan olarak kullanmak istiyorum. Evde tam 4 tane kahve makinesi var. Ancak ben böyle klasik yöntemlerle içtiğim kahveye bayılıyorum. Bakır cezvede, ağır ateşte yavaş yavaş pişecek. Çok seviyorum. Tabii her seferinde suyu doldururken dökmezsem olmaz. Cezvemizi ocağa alalım. Altında kısalım. O yavaş yavaş pişsin. Arada karıştırmayı tercih ediyorum. Çünkü kahve böyle topak topak olunca hiç hoşuma gitmiyor. Kahve pişerken yanına hafif bir şey hazırlamak istiyorum. Öncelikle hurmaların içini açacağım. İçine çikolata koyacağım ve toz antep fıstığını bulayacağım. Yalnız hurmaların da çok sert olanları denk geldi. Keserken çok zorlandım.
Şimdi çikolataları da sürelim içine. Umarım bunu sürerken zorlanmam. Şimdi en güzel ana geçeyim. Fıstıkla buluşalım. Şu görüntü çok güzel oldu bence. Kahvemiz de hazır oldu. Elim çok yandığı için bezle tutmayı tercih ettim. Umarım bunu dökmeden doldururum. Neyse ki başarılı oldum. Kahvemi içip birazcık burada dinlenmek istiyorum. Şimdi kahvaltı hazırlamaya başlayacağım. Önce tabii ki de çayla başlıyorum. Bu cam demliği yeni aldım. Ocakta da kullanabiliyorum, ısıya dayanıklı. A101'den almıştım ama sanırım size göstermedim. Bu arada bir önceki videomu çok beğenmişsiniz. Çok güzel geri dönüşler aldım. Teşekkür ederim. Ara ara sesli, ara ara sessiz vloglar halinde ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi suyu ocağa alayım ve altını açayım. Kaynamaya başlasın. Su kaynarken ben de diğer kahvaltılıkları hazırlamak istiyorum. Tabii ki her zamanki gibi en önce zeytinlerle başlayacağım.
Bu benim için bir ritüel oldu artık. Siz de videolarda görüyorsunuz. Kahvaltıya başlarken önce zeytinleri hazırlıyorum. Sonra peynirleri hazırlıyorum. Sonra domates, salatalık gibi şeyleri hazırlıyorum. Yani genelde çok büyük değişiklikler yapmıyorum. Peynirleri de genel olarak böyle doğrayıp saklama kabına alıyorum. Kahvaltı hazırlarken daha kolaylık oluyor benim için. Zamandan tasarruf ediyorum. Çünkü zaman benim için çok kıymetli. Herkes için mutlaka öyledir ama ben çalıştığım için ekstra önem gösteriyorum zaman kavramına. Bunun da bugün kapanması çok zor oldu nedense. Bir türlü oturtamadım. Şimdi süzme peynire geçelim. Genel olarak severek tükettiğimiz bir peynir çeşidi. Tadı hafif geliyor. Ezine de seviyoruz ama süzme daha hafif olduğu için daha fazla tüketiyoruz sanırım. Yalnız bunu servis ederken de çok zorlanıyorum. Elimle koyarken elim kirleniyor. Başka bir şeyle koysam bu sefer de dağılıyor. Şimdi çikolatamızı koyalım. Geçen videoda görmüştünüz zaten, almıştım. Ama açamıyorum yine. Böyle kavanozları açamayınca kamerayı kapatıp açmayı tercih ediyorum ben de maalesef. Bu arada su kaynadı sanırım. Çayı da demleyeyim istiyorum. Dikkatlice açtım çünkü buharı çok fazla elimi yakıyor. İçine demlik poşet koyacağım. Çünkü süzgeç kısmından emin olamadım. Normal toz çay koysam sanki oradan kaçacakmış gibi geliyor. O yüzden poşet çay çok güvenli olur. Bir de renk versin diye çayda bazen hibiskus koymayı tercih ediyorum. Seviyorsanız tavsiye ederim. Bayağı rengini canlandırıyor. Şimdi yine kapağını dikkatlice kapatıyorum. Ben bunları hazırlarken eşim de alışverişe gitmişti. Yeni şeyler almış. Onları da hazırlayalım. Yeni çeşit zeytinler almış. Hemen onları da tabaklarına almak istiyorum. Izgara zeytin çok seviyorum. Sanırım onun için almış.
Bu da çizik zeytin sanırım. Bunu da severim. Kahvaltıda çok güzel oluyor. Şu dalı ve yaprağı olan zeytine bayıldım. Bu arada yaz meyveleri de çıkmış. Onları da tadalım istiyorum. Eski kaşar ekleyelim. Eski kaşar da sevdiğim çeşit peynirlerden. Aslında peynir çeşitlerinin birçoğunu seviyorum. Çok ağır veya yoğun olmadığı sürece yeni yeni şeyler denemeyi de tercih ediyorum. Bir de sucuklu yumurta yapacağım. Bayağı özlemiştik. Ramazan içerisinde hiç tüketemedik. Bir de bayram kahvaltısında yemiştik. Uzun zamandır evde kahvaltı yapmıyoruz. Birazcık özeneyim istedim. Umarım sucuk beni zorlamaz ama. Bazen kabuğunu soyarken çok fazla zorlanıyorum. Bu kadar bize yeterli geleceğini düşündüğüm için geri kalanını ayırdım. Onları da başka kahvaltılarda tüketiriz. Bu arada bu sefer kabuk beni zorlamadı sağ olsun. Hızlıca çıkardım. Şimdi doğrayalım. Çok büyük doğramayı düşünmüyorum. Çünkü küçük bir tava tercih ettim. İyice küçültsem iyi olacak. Daha rahat sığar çünkü tavaya. Sucuklarımız hazır oldu. Onları tavaya alacağım. Ardından ocağa alıp pişirmeye başlayacağım. Çünkü çok fazla acıktım. Biraz düzenleme yapayım ki pişerken rahat olsun. Birbirlerine yapışmasınlar. Bir de yumurta hazırlayayım. Yumurtalığı dolaba kaldırmak istiyorum. 2 tane yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi ocağın da altını açalım. Pişmeye başlasınlar. Birazcık karıştırayım ben de. Da çayımızın da rengi çok güzel oldu, görüyorsunuzdur. Tadı da güzel oluyor genel olarak. Çok fazla vaktimiz yoksa böyle demlemeyi tercih ediyorum. Pratik oluyor, lezzetli oluyor. Şimdi dikkatli bir şekilde yumurtayı da kırmak istiyorum. Çünkü bazen kırarken kabuğu da içine kaçırıyorum. O yüzden biraz endişelendim açıkçası.
Ama ikisini de başarılı bir şekilde kırdım galiba. Göz yumurta yapmak istiyorum. O yüzden beyazları biraz pişsin diye karıştıracağım. Sarılarına hiç dokunmayacağım. Beyazın pişmiş halini çok beğeniyorum ama hafiften çiğ bile kalsa asla yiyemem. O yüzden yavaş yavaş kısık ateşte pişirmeyi tercih ettim. Sanırım yumurta hazır. Altını da kapatayım. İyice pişmesin. Şeyi doldurayım dikkatli bir şekilde. Bu demlikle bazen dökebiliyorum. Ağzı çok fazla geniş çünkü. Bu arada sofrayı da kuralım. Her şey hazır oldu çünkü. Hemen yerleştirip başlayalım. Kahvaltı tabaklarını sofraya zor sığdırdığım için bu anı çekmedim. Şimdi yumurta için tadım testi yapmak istiyorum. Kıvam çok iyi olmuş. Hemen tadına da bakalım. Bayağı iyi diyebilirim. Kahvaltının ardından dışarıda işlerimiz vardı. Dışarı çıktık ve eşime dünkü yaptığım kahveden yapmak istiyorum. O tadına bakmamıştı. Dondurmaları bardağa alıp hazırlıyorum. Bugün dünden farklı olarak ayrı bir ayarda yapmak istiyorum. Dün espresso ile yapmıştım. Çok acı geldi. Bugün americano gibi bir kahvem var. Onunla yapacağım.
Ile kahve buluşurken ben de tepsisini hazırlayayım. Yanına kaşık da koyayım. Karıştırırken iyi olur. Şöyle bir hata yapmışım. Normalde ben bu programı iki kişilik seçebiliyorum. Ama ben tek fincanlık seçmişim. O yüzden iki kere de yapmam gerekti. Şimdi tepsiye alayım kahvelerimi. İyice dondurma erimeden içmemiz gerekiyor.